Sesli Köşelere hoş geldiniz. Semih Ardıç'ın kaleme almış olduğu "Dolar vardı sattınız, şimdi ne olacak" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Türkiye saatiyle gece yarısında piyasalar kapalıyken Asya Pasifik piyasalarında tanzim satış çadırı kurup beş doksan T L'den dolar satan kamu bankalarının döviz açığı var. Hem de açık tutarı üç buçuk milyar dolar. Kuyruğu dik tuttukları esnada dışı bizi, içi kamu bankalarını yakacak kadar afaki bir açığı aldırış etmiyorlar. Üstelik Borsa İstanbul'a beyan ettikleri mali tablolar bir Ocak otuz bir Mart tarihleri arasındaki döviz varlığıyla döviz mükellefiyeti arasındaki farkı gösteriyor. üç bankanın üç aylık döviz açığı üç buçuk milyar dolar. üç kamu bankası daha on gün evvel tanzim çadırında dört buçuk milyar dolar satmadı mı? Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, ekonomiyi masa başında formül hileleriyle kurtaracağına o kadar inanıyor ki, Merkez Bankası, Hazine, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'yla Sermaye Piyasası Kurulu üzerinden akla ziyan talimatlar vermekten imtina etmiyor. Hepsini peşinden girdaba sürüklüyor. Albayrak, namı diğer damat Berat, Türkiye gibi yazılı kaideleri, teamülleri ve içtihatlarıyla şekillenmiş ve yatırımcısına hep itimat telkin etmiş bir serbest piyasayı arka kapı işlemleriyle altüst ettiğinin farkında değil. Ya da damat Berat, memleketi duvara toslatmadan duvara toslamanın ne kadar büyük bir felaket olduğunu anlamak istemeyecek kadar dik başlı. Dönüp dolaşıp Albayrak'ın hatalarını ve o hataların seksen iki milyona maliyetini yazmaktan ben usandım. Mamafih Albayrak her bir hatadan ders almak bir tarafa, iki hatanın bir doğru edeceğini ispata tevessül edecek kadar pişkin. Krizle boğuşan bir ekonomide uzak durulması icap eden tehlikeli teşebbüsler adeta marifet gibi gösteriliyor. Olup biteni anlamak mümkün değil. Cevap bekleyen o kadar çok sual var ki birkaçını aşağıya not ettim. Kasada ne kadar döviz var ki Türkiye altı virgül yirmi beş T L'den aşağı indirmek için beş doksan altı virgül sıfır dört T L aralığında nasıl dolar satabiliyor? Döviz fazlamız var da bir bizim mi haberimiz yok? Türkiye'nin ihtiyacının yüz misli kadar kapasiteye sahip petrol kuyusu açıldı da benzin ve motorine servet ödeyen vatandaşın bundan haberi yok mu? Neler oluyor? Serbest piyasayı tarumar eden kararları kim ya da kimler alıyor? Damat Berat elde avuçta kalmış son dövizleri zararına sattırarak nereye varacağını zannediyor? iki yüz yirmi milyar doları özel sektörün olmak üzere toplam dış borç dört yüz elli milyar dolar, milli gelirin yüzde elli yedisi.
Ahvali umumi böyleyken zararına döviz satmanın yel değirmenlerine atla hücum etmekten ne farkı var? İktidarın müflis tüccarlığının topyekün Türkiye'yi iflasa sürüklediği ne vakit idrak edilecek? Don Kişot'un farkında olmadığı belli de etraftakiler tehlikenin ne kadar farkında? Mevzu paraysa ilk bakılacak adres Merkez Bankası'dır. on üç milyar dolara tekabül eden altın hariç tutulduğunda Merkez Bankası'nın kasası dahi eksi bakiye veriyor. Net rezerv diye ilan edilen haftalık rakamlara bankalardan faiz mukabil alınan dövizler dahil. O haliyle bile on bir milyar dolara kadar düştü o kalemdeki tutar. Bankalar kendilerini uçurumun kenarından uzak tutması beklenen B D D K tarafından bizzat zorlanıyor. Faizsiz bankacılığın lideri Bank Asya'yı kapatması şartıyla on beş Mayıs iki bin on beşte B D D K'nın başına paraşütle indirilen Mehmet Ali Akben bir beş sene daha o koltukta oturacak kadar iktidarın gözüne girdi. İki gün evvel tekrar B D D K başkanlığına tayin edilen Akben diyor ki, ülkemizde son dönemde döviz kurları üzerinden spekülasyonlar yapılıyor. Döviz hareketliliği konusunda saldırılara maruz kaldık. Artık çok sakil kaçıyor bu sözler. Kimse yakalayın, çıkarın mahkemenin önüne o döviz saldırısını yapan hainleri de herkes rahat etsin. Ne öyle bir saldırı ne de döviz saldırganları var. Hakikatte zerre kadar karşılığı olmayan bu sözleri söyleyen bir isim bankaların tepesinde oturuyor. Albayrak hücum borusunu çalıyor, B D D K Başkanı en önde dört nala gidiyor. Kamu bankalarının genel müdürleri peşinde yel değirmenlere saldırıyorlar. Yansıtma bir başka ifadeyle insanın kendi kusur ve hatalarını görmezden gelip bütün noksanları başkalarına mal etmesi rahatsızlığı, Adalet ve Kalkınma Partisi devri iktidarında Recep Tayyip Erdoğan'dan bakanlara, milletvekillerinden bürokratlara kadar tipik bir tarzı harekete dönüştü. A K P'nin sıhhatli olmayan tarzı hareketi haksızlıklara, mağduriyetlere, iflaslara sebebiyet verirken hürmet, muhabbet ve itimat hissiyatını bertaraf ediyor. Türkiye bugün kifayetsiz muhterislerin elinde kimsenin kale almadığı zavallı bir memleket. Problemli şahsiyetlerin tedaviye muhtaç tavır ve hareketlerinin maddi ve manevi tahribatı kıyas kabul etmeyecek kadar fazla. Sarih hastalık tedavi edilmedikçe mücerret düşman yahut dış mihraklar ezberleriyle yatırımcıların aklıyla alay edenlerin sayısı da artacak. Neticede kaybeden yine Türkiye olacak. B D D K Başkanı Akben'in bilhassa mevduat alanında dolarizasyondan T L'ye geçiş konusunda gayretli çalışma bekliyoruz sözleri de var ki buram buram acziyet kokuyor.
Bir o kadar da şecaat arz ederken sirkatin söyleyen o Kıpti'yi hatırlatıyor. T L son bir yılda yüzde kırk, son iki yılda yüzde yüzden fazla erimişse bunun mesuliyeti kime aittir? Erdoğan'ın henüz ısınma turlarındayken iki bin ikide dönemin iktidarına matuf cümleleri geldi hatırıma. Bu memleketi bu hale kim getirdi? Sorumlusu iktidar değil midir? Patates ve soğan fiyatını tanzim çadırıyla düşüreceğini zannedenler dört buçuk milyar dolar satarak T L'yi kurtarabileceklerine inanıyor. Kamikaze dalışı yaptılar. Bankalarının döviz açığı dağ gibi önümüzde durduğu halde kamu bankalarına zararına döviz sattırdılar. Eldeki son dövizler de gitti. Faiz mukabili alınan emanet dövizleri Merkez Bankası döviziymiş gibi gösterdiler. O kadar hile ve göz boyama taktiğinin neticesi ortada. Ne faiz düştü ne dolar. S dört yüz cephesinde her an kızılca kıyamet kopabilir. Amerika Birleşik Devletleri şaka yapmıyorum derken bile ağızları kulaklarına varacak kadar kahkaha atıyorlar. A B D Kongresi Rus hava savunma sistemi S dört yüz sebebiyle Türkiye'ye matuf askeri ve mali müeyyide kararı aldığı vakit ne satacaklar bakalım diyor Semih Ardıç T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.